Kayıtsız insanlarla üç bin, üç bin beş yüz falan.
Kaç kişi işsizdir?
Yüzde kırkı, yüzde ellisi işsizdir.
Yarısı.
Tabii yarıdan yarıya işsizdir.
Edirne'nin Menzilahir Mahallesi Muhtarı Ergin Karabayır, mahallelerindeki en büyük sorunun işsizlik olduğunu açıkladı. Mahallenin nüfusunun yaklaşık iki bin dört yüz civarında olduğunu söyleyen Muhtar Karabayır, pandemi sürecinde yaşanan işsizlik sorununun mahallelerine de yansıdığını, vatandaşların bir kısmının merdiven temizliği ve çöp toplayarak yaşam mücadelesi verdiğini anlattı. Karabayır, devletimizden özellikle gençlerimize iş konusunda beklentilerimiz var dedi.
Mahallenizin nüfusu kaç
Şu anda iki bin üç yüz, iki bin dört yüz Evet.
civarında? Ee, peki mahallede işsizlik var mı? Yani bu dönemde en büyük sorun nedir?
Şu anda işsizlik. En büyük sorunumuz işsizlik.
Neden işsizlik var muhtarım?
Vallahi imkanları devletin yani bazı yerlerde işsizliğin azaldığını, işçilerin çıkarıldığını, bu bizim mahallede aksıyız. Zaten bazı yerlerde fabrikalar kapanınca oradaki çalışan işçileri de çıkarınca buranın insanları da işsiz kalıyor. Yani
Ne yapıyorlar? Nasıl devam ettiriyorlar yaşamlarını?
şimdi, şimdi burada çoğu hanımları merdiven temizliğine gidiyor. Bazı insanlarımız çöp toplamaya gidiyor. Öyle bir yaşamlarını sürdürüyor yani. Kendi imkanlarını ne?
Siz mesela neler talep ediyorsunuz?
Şimdi devletimizin bu gençlere, bu insanlara yardımcı olmasını, şu anda belediye başkanımız Allah razı olsun çoğu gençleri e, iş imkanı sağladı. Yüzde sekseni belediyenin çatısı altında çalışıyor yani. Orada bir sıkıntı yok. Belediye olmasa daha çok işsizlik çoğalacak şu anda.
Peki talebiniz var mı işle ilgili?
Tabii ben yakın bir zamanda burada yaşayan vatandaşlarımı da ırk, ırk ayırmadan bunlara da bir iş imkanları bulunursa, işe yardımları olursa sevinirim yani bir muhtar olarak. Zaten tek temelimiz bu işsizlikten eşler, çocuklar mağdur kalıyor. İmkanları olmayınca çoluk çocuğunun yaşamları da güç oluyor. Çoğu zaten kirada oturuyor. Çoğu ceyranın suyunu ödeyemiyor, kirasını ödeyemiyor. Mağdur kalıyorlar yani.
iki bin beş yüz kişi var dediniz mahallede.
Evet. Tabii kayıtlı, kayıtlıdır, kayıtlı olarak bu şey ama üçü geçik yani kayıtsız insanlarla üç bin, üç bin beş yüz falan.
Kaçı işsizdir? Kaç kişi işsizdir?
Yüzde kırkı, yüzde ellisi işsizdir.
Yarısı.
Tabii yarıdan yarıya işsizdir.